Kayıp Narin Güran'ın arama çalışmaları 16. gününe girdi ancak henüz herhangi bir iz bulunamadı. 21 Ağustos'ta kaybolan Narin'in son olarak 18.47'de arkadaşı M ile görüldüğü belirlendi. M, pedagoglar eşliğinde verdiği ifadede Narin'in oyun oynayalım teklifine çok yorgunum oynamayalım yanıtını verdiğini aktardı. Aramalar ve soruşturmalar devam etmekte. Narin Güran'ın kaybolduğu gün 21 Ağustos 2024 saat 13.50'de Narin camideki kursa gitmek üzere evlerinin önünden ayrıldı. Saat 14.00'da Narin, 69 yaşındaki büyük amcası Hüseyin Güran'ın evine uğradı ve ardından camiye geçti. Saat 15.05'te Narin camiden çıktı. Saat 15.15'te okulun önünden geçerek eve giden patika yola girdi. Aile üyelerinin beyanlarına göre bu saatten sonra Narin'i bir daha gören olmadı. Saat 17.40'da Narin, evlerinin yaklaşık 300 metre uzağındaki caminin orada iki kişi tarafından görüldü. Saat 17.50'de Narin, büyük amcası Hüseyin'in evine giderek kapıyı çaldı ve kuzenleriyle kapıda görüştü. Saat 18.47'de Narin, arkadaşı MD ile karşılaştı. Görüşmede M, Narin'e oyun oynayalım dedi. Ancak Narin, çok yorgunum oynamayalım diyerek oradan ayrıldı. Saat 18.59'da kamera kayıtlarına göre şüpheli amca Salim Güran arabasıyla evlerinin önünden ayrılarak okul tarafına doğru gitti. Saat 19.30'da Narin, ailesi tarafından aranmaya başladı. Amca Salim Güran, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma ve kasten öldürme suçlarından tutuklandı. Olay günü saat 16.50 ile 19 arasındaki köydeki hareketleri hakkında detaylı bilgi veremedi. Amca Salim Güran'ın telefonunda silinen kayıtların geri getirilmesi için özel yazılım kullanılıyor. Aracında Narin'in DNA profiline rastlandı. Ancak bu bulguların kan, tükürük veya kusmuk olup olmadığı belirlenemedi. Bağlar İlçe Jandarma Komutanlığı ve diğer ekipler 12.565 aracı, 32.952 kişiyi kontrol etti. 11.000 dönümden fazla alanı aradı ve 8 kez mahallenin etrafını taradı. Mezarlıkta da arama yapıldı. Murat Çınar Çatalca adlı benzin istasyonu çalışanı, amcanın aracında baygın bir Narin gördüğünü iddia etti. Ayrıca amcanın yalnızca ıslak mendil aldığını belirtti. Salim Güran'ın aracında idrar, kusmuk ve kan dokusuna rastlandı. DNA eşleşmelerinde örneklerin Narin'e ait olduğu belirlendi. Salim Güran, Narin'i arama çalışmalarına katıldığını, aracında Narin'in DNA'sının nasıl bulunduğunu bilmediğini, telefonunun köyde çekmediğini ve WhatsApp kayıtlarını kardeşinin tavsiyesi üzerine sildiğini ileri sürdü.